Evet, Betüş Hanım'la BİM'e gidiyoruz. <laughs> Köyden geldik. Bunlar neymiş?
Mutfak havlusu.
Değişik şeyler. Huzur esintisiymiş.
Bu bana yetmez ki.
Sen bunu 2-3 defada bitirirsin ha. Betüş Hanım. Mevoş'a ne alsam diye bakıyorum da.
Uf anasını. Daha ne var? 99 lira. 52 lira.
Sahlep alayım ya. Sahlepi çok seviyorum. Şöyle 4 tane alayım. Ay. Burada daha uygun da var, 52. Çikolata kalmadı evde, bir tane çikolata alayım. Şu çikolatalardan.
Ben geçen şundan aldım.
Ya alıyorum, çocuklar bitiriveriyor hemen. 2 günde.
Olsun yesinler.
<laughs> Seviyorlar.
Yesinler.
Aynen. Mevoş'a balık kraker alayım.
Fatmalar da şeye gidecek. Onlar da İbrahim Fatma'yı şeye bırakacaktı, şeye gidecekti.
Kim?
Çocuğu parka götürecekti. Ya şeye bırakmış onu da.
Tane de şundan alalım.
Çarşıya.
Dün sana diyecektim çarşıya gideceğim dedim ya.
Deseydin.
Gelirken bana güllaç alıver diye.
Ama ben sana dedim ki ya.
Güllaç var mı acaba burada ya?
Ben sana dedim ki.
Sonradan da demedim.
Pazar yok ama market yok köşede.
Güllaç.
Arkadaşına komşuya şeye gitti ya market.
Şöyle bir tane güllaç alacağım.
Nasıl tanıdın? Öteki bakalım, öteki var. Var, ötekiler var. Ne yapayım?
Koyalım, sen de al, sen de al. Bak hep incik boncuk almış.
Ben seviyorum onu.
Nereden alsam? Evde de tavuk var. Ay, dondurma mı aldın kız?
Yes.
Kaç tane aldın öyle, 4 tane?
3. İkisi benim, biri İslam.
Dondurma. Dondurma sezonunu açtın yani.
Çoktan hiç bitmedi ki ben dondurma sezonum.
Kışın falan yedin mi hep?
Tabii.
Maşallah. Bir tane süt alayım. Hiç daha biz açmadık bu sene sezonu.
Çoktan açtım ben.
<laughs> Ne görürse alıyor.
Olsun be.
Şeker alacağım ama bu şeker.
Fabrika verecekmiş ya. Ha, kart veriyor değil mi?
Ketçap var mı acaba evde ya? Ketçap da yok. Nasıl götüreceğim bunları bilmiyorum. Boyunu alıyorum ama.
Kıyma gelmiş ama Sevim İsa diyor ki sakın diyor marketten alma 98 liraya. Ne kıyması olduğu belli değil diyor. Sevim.
Ha.
Bu kadın beni alıştırdı, ben de beni. Beni alıştırdı.
Alıştın sen de tabii. Güzel ama değil mi?
Beni alıştırdı. Yes.
Beğendin mi?
Güzel, iyi.
Ne alacaktım ben ya? Kahvaltılık bölümüne gidelim. Kahvaltılık, kahvaltılık. Şöyle bir bakayım baharatlarımdan. Susam alacaktım ben geçen gün. Aldım. Yumurta. Şöyle. Evet, alışverişten geldim. Köyden gelince hemen apar topar alışverişe gittim. Çünkü evde hiçbir şey kalmamıştı. <laughs> Kahvaltılık falan. Dedim gidip bir alışveriş yapayım. Bir de şöyle dün yani güllaç almak istiyordum. Ben güllaç yapacaktım. Tatlı yapacaktım dün akşam. Gidemediğim için alamadım ve yapamadım. Bugün gitmişken güllaç da aldım. Şöyle sizlere. Evet arkadaşlar. Geldim ben şimdi. Evet arkadaşlar, ben alışverişten geldim. Betül ablaya dedim gel beraber gidelim diye. O da sağ olsun. Bana eşlik etti ama eşim işte olduğu için arabayla değil de yürüyerek gidip geldik. Ve bayağı bir yoruldum. <laughs> Gerçi şurada karşıda ama yine de yani yürüyorsun yani biraz. Birazcık yürüdük ve yorulmuşum. Sizlerle de hemen paylaşıp videomu kapatayım. Yalnız çok sıcakladım. Bugün de hava çok güzel. Bugün zaten apar topar köye gittik. Sabah köye gittik. Oradan hemen dedim ben şey yapalım. Hemen dedik hani dönelim. 3'e kadar gittik. Hemen patates ektik, nohut ektik, döndük. Şimdi de alışverişe gittik işte. Betül ablaya dedim hani ben alışverişe gideceğim dedim. Bana dedim eşlik eder misin dedim. O da tamam dedi.
Gittik, o da aldı bir şeyler. O da şeker, benim evde en çok tüketilen un, şeker, süt. Bir de şöyle mutfak bezi aldım. Bu da böyle bahar renkleri gibi renkleri hoşuma gitti.
Verdim.
Şöyle köye götürürüm ya da burada kullanırım. Bir tanesini de köye götürürüm. Şöyle muz aldım çocuklara. Şöyle sahlep aldım. Sahlep. Kahvaltılık çikolatamız.
Bunu yiyeceğim ben.
Tamam kızım, ama bir tanesi ablanın bunu. Bunun bir tanesini dolaba koyalım. Akşam ablan orucunu açınca yesin. Sen hangini istiyorsun?
Bunu.
Tamam sen ye. Bunu da koyalım. Akşam ablan orucunu açınca yesin. Tamam mı? Evet. Nerede kalmıştık? Şöyle şu fıstıklardan aldım. Kavrulmuş yer fıstığı diyor. Bunlar da güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bim'de oluyor. Belki denemişsinizdir. Şöyle şunlardan aldım Mevoş'a. Bir tane daha almıştım şöyle. Sonra kendime <laughs> şey aldım. Kepek ekmeği aldım kendime şöyle. Bazen alıyorum kendime kepek ekmeği. <laughs> Yani bu kadar tatlı tüketirken kepek ekmeği yemenin ne faydası olacak bilmiyorum ama şöyle üçgen yufka aldım. Bunu da gece dedim sahurda yani böyle sigara böreği falan sararım. Köyden ıspanak falan getirdim. Ispanaklı sarabilirim yani öyle o şekilde. Şöyle sahlep almıştım. 4 tane de sahlep aldım da bir tanesi buradaydı. Sahlepler de akşam Feridun gelince falan gece şey yaparız. Şöyle şundan aldım. Bu da güzel oluyor. Yine Meva Asel'li biz <laughs> sakızı çok seviyoruz. Şöyle üçlü sakız alıyoruz. Meva da çok seviyor. Bugün yine sakız sayıklıyordu bir ara. Şöyle Mevoş'a balık kraker aldım. Bu da güzel oluyor. Süt mısırlı. Şöyle bir tane sucuk aldım.
Anne bunu açamadım.
Kahvaltılık. Nasıl açacağız bunu? Şuradan.
Bıçakla.
Dur, şuradan bir tane bıçak var şurada. Böyle atlattık. He bu arada size bir sürprizim var canlar. Heh, dökmeden götürürsün inşallah. Şöyle tut. Bu arada size bir sürprizim var ya, bunları da buraya koymuşum da ben görünmüyorum. Şöyle yapalım. Size bir sürprizim var. Sürprizim ne diye merak ediyor musunuz? Bilmiyorum. <laughs> Ediyorsanız hemen söyleyeyim. Yarın pazar günü sabahı işe başlıyorum.
Ya benim hayatım sürprizlerle dolu. <laughs> Geçen gün size işi bıraktığımı söylemiştim. Yani 2 ay önce işten ayrılmıştık biz. İşte çıkış falan olmuştu. Onun dışında işte böyle makine kapanmıştı falan. Bize iş yoktu. Öyle bir çıkış olmuştu yani. Dur kızım be yavrum. Şimdi de tekrar aynı bölüme 2 ay evde kaldıktan sonra yine aynı bölüme işe girmek nasip oldu diyeyim. İşte benim hayatım bazen böyle küçük sürprizlerle dolu. Ben bir sürü yere başvuru yapmıştım. Bir sürü yerden hani birinden birisi gelir, başvuru yaptığım birinden birisi hani iş teklifi gelir diye bekliyordum. Ama hiç beklemediğim bir yerden geldi. İşte diyorum ya hani hayat sürprizlerle dolu. Neyse bakalım öyle. Yine fabrikaya yarın sabah yine başlıyorum. Geçici bir süreliğine ama yani bilmiyorum işte nasip kısmet hayırlısı diyelim. Şöyle besel aldım. Bunu da dün akşam Feridun pide almış 2 tane. Geceye dedim hani iş çıkışı ekmek yok evde demiştim. O da 2 tane pide almış. Yanına dedim tereyağı ya da margarin hani bir şeyler alsaydım keşke de pideyi ısıtır sürerdik dedim. <laughs> Ben de öyle seviyorum pideyi. Bir tane böcek girmişti, onu çıkarttım. İşte o da almamış da dedim bugün aklıma gelmişken alayım dedim. Şöyle bir tane susam aldım. Bir arada pide yapacağım evde. O yüzden susam da aldım. Şöyle bir de yumurta. Bizim bugünkü alışverişimiz bu şekilde. Fiyatımız da 422.90, 423 TL tutarmış. Tutarıymış. Hadi bakalım şimdi mutfağımı yerleştireyim. Güllacı da yani size bugün mü çekim yaparım? Yoksa videom çok uzun olur diye yani bugünkü videoma eklemez miyim? Ekler miyim? Hiç bilmiyorum. Şöyle sütümü kabıma aldım. Keşke 2 tane alsaydım. Neden bir tane aldım acaba? Şöyle sütümü kabıma aldım.
Anne, bana tut bırak.
2,5 su bardağı da sana süt bırakamam. Tencereye hepsini boşalttım. 2,5 su bardağı da 1 litre sütümü tencereye aldım. 2,5 su bardağı da şeker katacağım ve tam kaynamadan, yani çok sıcak olmayacak. Şöyle biraz üzerinden şöyle dumanlar çıkmaya başlayınca, yani biraz ısınınca altını kapatıp güllaçlarımızı ıslatacağız. Evet, sizlerle birlikte güllacımızı yapalım bakalım. Hemen bunu keselim. Keserek açalım.
Burada da poşetlerim var. Burada otlarımı, <laughs> akşama otları kavuracağım da. Şöyle otlarımı buraya bıraktım. Bu taraf biraz dağınık ama neyse bakalım toparlarız. Şöyle güllaçlarımızı şöyle size göstereyim. Şöyle yaprakları incecik. Şöyle aldım. Şöyle kırarak ben koyacağım tepsime. Buradan aldım. Şöyle parçasını. Biraz da bu tarafından kırıyorum. Şöyle kenarlarının boş yerlerine koydum. Şunları da şöyle koydum. Şöyle boş yerlerine gelecek şekilde. Şimdi buradan sütümüzü, evet, ikinci güllaç yaprağını alıyorum hemen. Onu da yine böyle. Böyle böyle. Aslında çok kolay, pratik bir tatlı. Sütlü, hafif bir tatlı. Özellikle Ramazan'da. Her Ramazan <laughs> yaparım mutlaka. Hava o kadar güzel ki hiç köyden gelesim gelmedi. İnanın yarın işe gitmeyecek olsam. Evet, güllacımız bu şekilde güzelce sütle ıslatılmış bir şekilde hazır. Şimdi şöyle dondurucudan çıkartmış olduğum kızılcıklarımı, onları da yazdan koymuştum. Şöyle alıp üzerlerine şöyle bırakıyorum. Görsellik de önemli, lezzeti kadar diye düşünüyorum.
Evet. Kızılcıklarla süslemiş olduğum güllacım hazır. Şunları da şöyle, hatta fazla kaldı ama neyse. Şöyle kenarda beklesin. O zaman bize afiyet olsun. Biraz Betül ablanın tabağına koyacağım. Yani tabağı yok da biraz Betül ablaya <laughs> koyacağım. Balık kraker mi? Balık kraker aldım annem.
Balık kraker yiyeceğim diyor.
Yedin ya sabah.
İyiyim. Daha büyümedim ya.
Daha büyümedin mi?
Büyümedim tabii. Yiyeyim bakalım.
Evet, şimdi keselim. Yani şöyle etrafını cevizle falan süslesem tabii daha iyi olurdu da şimdi ceviz falan da kıramayacağım. <laughs> Balkonda var ama annem köyde bugün ceviz kırıyordu aslında. Kırık cevizim de yok. Yani bir gün dışarı bahçeye çıkarıp bütün cevizlerimi bir kırsam olacak. Kırık olmadığı için de böyle tatlılarda da kullanamıyoruz her zaman. Öyle bakalım. Yeni videomuzun sonuna geldik. Yeni yeni videolarımızda görüşmek üzere. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye. Bay bay.
Evet, güllacımız hazır. Şimdi güllacımızı hemen bir tabağa alalım. Ve servis yaparak sizlere kapanışı yapalım. Şöyle bir tane tabak aldım. Şöyle ben bir tabağa da aldım. Son hali bu şekilde bol sütlü bir güllaç oldu.